Bırak lan adamı.
Kendi elinizle alın bakalım beni ininize.
Kalk! Yürü! Kalk! Geç! Yürü hadi! Yürü! Kalk! Yürü! Kalk hadi! Yürü! Yürü dedim! Yürü! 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 Sallanma yürü!
Korkut'tan bir haber var mı?
Maalesef yok başkanım.
Umarım iyidir.
Altay'ı merak ediyorsunuz öyle değil mi?
Tuna'dan Sancaktar'a. Nedir son durum?
Altay Yüzbaşım içeride başkanım. Sızma gerçekleşti.
Size ne emir verdi?
Bir saat içinde dönemezsem...
Anladım. Siz içeri gireceksiniz. Gel de bu bir saati bitir bakalım.
Kalk! Kalk!
Nereye götürüyorlar arkadaşı?
Kesmeye kimi kimsesi yok. Fidye için bir işe yaramaz. Organlarını alıp öldürecekler.
Sizin işlerde böyle beklemek falan var mı? Benim tetik parmağım kaşınmaya başladı.
Abi sakin. Biz buna operasyon diyoruz.
Oğlum operasyon deyince silahlar patlar, şerefsizler ölür. Böyle bir şey değil bu kardeşim ya.
Bu da pakete dahil abi. O yüzden bekleyeceğiz. Ha. Eğer diğer ekip Albay Nazım'ı alamazsa o zaman devreye gireceğiz.
Ne engeller almalarını?
Abi Allah korusun dilim varmıyor söylemeye ama şehadet. Öyle bir durumda, yani öyle aksi bir durumda Albay Nazım'ı biz alacağız. Ama şu andaki görevimiz diğer ekibi Albay Nazım'a yaklaştırmak.
Bu Korkut yine bir işler çeviriyor Ferman. Ama çözeceğim. Çok az kaldı, çözeceğim.
Babam zerre kadar şüphem yok. Bu bir işler çevirmiyorsa benim de adım Ferman değil.
Mahmut! Hele bir gel kardeşim gel.
Buyur ağam.
Gel Mahmut. Mahmut, biliyorum sen Ejder abini seversin. Şimdi Ejder abi senden bir şey istese sen de istediğini ikiletmeden ama kimseciklere söylemeden yapsan ben de sana karşılığını ödesem olur mu kardeşim?
Estağfurullah'ım karşılık ne demek? Çok şükür biz senin ekmeğine tokuz. Sen de hele diyeceğini.
Tamam.